Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere şişili <clears throat> bir bayan yeleği, bebek yeleği örneğinden bahsedeceğim. Yeleğimiz için böyle orta kalınlıkta ip kullandım. 3 numarada şişimiz var. Çok kolay, her yaşa uygun bir yelek örneği. Bakın şöyle hemen haroşalı çizgiler diyorum. Kolay bir örgü. Hiç örgü bilmeyenler bile hemen başladığında yapabileceğinden eminim değerli izleyicilerim. Şimdi başlayalım beraber. Şöyle ilmeklerimizi atıyorum. Bir örneğimiz için 4 ilmeğe ihtiyacımız var. Şimdi yan ilmekten sonra 3, 4. Tekrar diğer örneğimiz için de 1, 2, 3, 4. 3 örnek anlatalım bugün. 1, 2, 3, 4. Bir de yan ilmekle hemen bitiriyorum. Şimdi şöyle kolay ve zevkli bir örnek dedik. Hemen arka yüzeyden bakın. Başlıyorum. Tamamını ters örüyorum. Şimdi örgümüzün ön yüzeyine geldim. Yan ilmeğimizden sonra 1, 2, 3 tane haroşa örüyorum. Sonra bir tane düzü örmeden alıyorum. Yine bakın 1, 2, 3 tane ilmeğimi haroşa örüyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. 1, 2, 3 tane haroşa ördüm. Bir ilmeği örmeden alıyorum. Yan ilmekle bitiriyorum.
Arka yüzeye geldik. Arka yüzeyde örmediğimiz ilmeği de örüyorum bakın. Haroşa olarak, yani ters örgü, tamamını ilmeklerimin ters örüyorum. Şimdi ön yüzüne geldik. Ön yüzünde yine aynı. Yan ilmekten sonra 3 tane haroşa örüyorum. 3 haroşa ördükten sonra bir düzü örmeden alıyorum. İpimi böyle arka yüzeyden geçiriyorum. Tekrar 3 tane haroşa örüyorum. Böyle devam ediyorum. Arka yüzeyi zaten tamamını ters örüyorum. Siz izlerken ben hızlıca hemen geçiyorum arka yüzeyden. Bir sıra daha anlatmak istiyorum. Tam anlaşılsın örgümüz. Böyle bebek yeleği harika olur. Hem de kolay. Nasılsa evlerdeyiz değerli izleyicilerim bir süre daha. Bir şeylerle insan uğraştığı zaman daha vakit geçer diyorum. İnşallah bu süreyi de atlatacağız tabii hep birlikte. Önce Rabbimizin verirse sağlıklı geçirmemizi canı gönülden diliyorum. Bütün dünya adına. Şimdi bir sıra daha hemen anlatalım. Bakın. Şöyle ön yüzeyden 1, 2, 3 tane haroşa örüyoruz. Sonra bir düzü örmeden alıyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane haroşa örüyorum. Düzü bakın örmeden alıyorum. Tekrar 3 tane Haroşa örüp tekrar düzü örmeden alıyorum. Siz tabi yapacağınız büyüklüğe göre tekrar 3 tane haroşa, 3, bir düz öyle devam edeceksiniz. Zaten arka yüzeyi de tamamı bakın hepsi ters örgü. Başta da söylemiştim. Örgü bilmeyen bile, yeni öğrenenler bile yapabilir bu modeli. Fazla uzatmaya gerek yok değerli izleyicilerim. Zaten anlaşıldı. Bakın şöyle bu sizlerle beraber örmüş olduğum toz pembe kolay bir örgü. Tabi illa yelek, hırka değil, şal, şapka da yapabilirsiniz. Bebek takımları, battaniyeler. Çok amaçlı bir haroşalı çizgiler diyelim. Zaten örgüde de aynı şekilde bakın belli. Bu da sarıdan. Bebek battaniyesi de harika olur. Her torun, babaanneler, anneanneler, anneler yapabilir. Kolay bir örgü. Umarım anlaşıldı değerli izleyicilerim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, evde kalın değerli izleyicilerim diyorum.